Gençler merhaba. Bugün çok güzel bir soruyla karşınızdayım. Sorumuzu hızyayınları soru bankasından aldım. Sorumuzda bir tane bir satranç tahtası verilmiş. İki oyuncu arasında e, satranç tahtası ve taşlarıyla oynanan bir oyuncu diyor satranç oyununa. Bu oyundaki taşlardan biri olan at taşı bulunduğu kareden L çizerek şekil birde gösterildiği gibi işaretli karelerden herhangi birisine hareket ettirilebilir. Güzel. Aşağıda şekil ikide birim karelere ayrılmış koordinat sisteminin üzerinde satranç tahtası ve at taşı gösterilmiştir diyor. Tamam. Bu at taşı bir kez hamle yapıyor, yapabiliyor. Ve at taşının bulunacağı karenin sağ üst köşesinin koordinatları aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi karenin sağ üst köşesi derken ne anlayacağız? Bir ona bakalım bir. Bir tane kare çizelim. Sağ üst köşesi bu tarafı. Tamam. Şimdi peki at ne yöne gidebilir? Bir onu daha bakalım. Mesela at böyle gidebilir. Böyle gidebilir. Sonra böyle yapabilir. Türlü türlü yol var. Bence burada en mantıklı yol şıklardan gitmek. Yoksa soru çok uzun olacak. Şıklardan gidelim ve sonra kontrol edelim. At oraya gidebiliyor mu gidemiyor mu bakalım. Şimdi sıfıra eksi iki demiş A şıkkında. Yani eğer x, x ekseni sıfırdaysa bize y eksenini gösteriyordur. Y ekseninin eksi ikinci noktası yani şurası. Şimdi bu atı ben öyle bir hareket ettireceğim ki at bulunacağı karenin sağ üst köşesi belirttiğim nokta olacak. Mesela şöyle bir hareketi var atın. Ve karemiz de bu. Karenin sağ üst köşesi gerçekten sıfıra eksi ikiymiş. Bu doğru. Şimdi bire bir diyor. Bir de ona bakalım. bire bir de kalemin rengini değiştireyim, yeşil olsun. bire bir noktası. Apsisi bir, ordinatı bir. Aha da şurası. Peki at nasıl yapabilir burayı? Şöyle bir hareket yapar. Bu kareyi bulur. Evet, bu da sağlıyor. Tamam. Eksi üçe eksi bir. Yapalım ama. Eksi üç. Apsisi eksi üç. Yani burası. E, ordinatı eksi bir. Aha da şurası. Buraya nasıl, buraya nasıl gelebilir? Onu bulalım. Atımız şu hareketi yapabilir. Ben hemen kalemin rengini değiştireyim arkadaşlar. Hı. At morla çiziyorum. Şu hareketi yapsa olur. Bakın gördünüz mü? Gerçekten de sağ üst köşesini sağlıyor. Bir D şıkkı kaldı. Onu da bir bulalım. Cevabımız D şıkkı bu arada. Eksi bire eksi bir. Eksi bire eksi bir burası zaten. Ve hiçbir şekilde gidemeyeceğini zaten görüyoruz. Bakın mesela böyle yapsa olmuyor. Böyle yapsa olmuyor. Bu şekilde de yapsa olmuyor. Aynen. Doğru cevabımız D şıkkıymış arkadaşlar.